Evet hocam, üç sıfırlık bir skor. İyi bir Trabzon gördük bu akşam. Belki Trabzon'dan daha iyi bir Trabzon gördük bu akşam ama şanssızlıklar bu akşam yakamızı bırakmadı desek yerinde olacak bir analiz olabilir mi?
Yani şanssızlıklar demeyelim ama e, iyi sakatlıklar açısından evet olabilir.
Sakatlıklarla başladık çünkü onu demek istiyorum yani.
Oyun oyun olarak değerlendirecek olursak e, şimdi bugün hakikaten bu ligin üzerinde bir takımla oynadık iki maçtır. Ama oyun olarak hiçbir zaman oyunu vermedik. Bugünü değerlendirecek olursak ilk maçı bıraktık, o dışarıda kaldı. İlk yirmi dakikasında tamamen yüzde yetmiş yetmiş ikilerde topa sahip olup hem oyun organizasyonlarını doğru yaptık. Şimdi karşımıza şöyle bir takım var. Üçüncü bölgede hiç baskı yapmayan, ikinci bölgede çok sabırla bekleyen, seni kenara yönlendiren, enine attığında da bunu fırsata çeviren bir takım. Özellikle enine oynandığında da biz bir geçişten ilk yirmi dakikanın sonunda gol yedik. Ee, yani klasik bir geçiş takımından e, yediğimiz gol. Sonrasında oyuna tekrar devreye girdik. Oyun dengeli ve kontrollü devreyi kapattık. Ee, ikinci yarıya da tamamen oyunun üstünlüğünü elimize alarak girdik aslında. Ee, baktığımızda e, ikinci devrenin başı özellikle girdiğimiz pozisyonlar kalecisinin, e, hocalarını da tebrik ettiği, kalecisini biz de tebrik ediyoruz. Devreye girdiği bir oyun. Yani tam oyuna ortak olacağımız ikinci yarıda da bir yirmi dakikalık bölümde kalecinin de üç tane net kurtardığı bölümde ikinci yirminci dakikada tekrar bir geçiş. Yani tamamen bir geçiş takımından golü yiyince bu sefer özellikle e, bizim için şu oldu. beş değişikliğin dördü e, sakatlanma durumuyla e, karşı karşıya kaldık. Sakatlıklardan dolayı değiştirdik. Bu tarafı özürlü. Oyun olarak cebimize koyacağımız çok şey var. Çalıştığımız yerden e, golleri yedik. E, bu fizik kalitesi yüksek, bizden daha yüksek bir takım. E, oyun olarak cebimize koyacağımız şeyler var. Bu defteri kapatacağız. Şimdi elimizde neler var? E, ona bakacağız. Oyunumuzun karşılığını, yani oyunumuzun karşılığını iki maçta da alamadığımız, skor olarak alamadığımız bir e, deneyim kazandık diyelim. E, bundan sonrasında iki üç gün sonra oynayacağımız e, ligimizin e, ve araya gireceğimiz süreçteki elimizde neler var? Sakatlıkların durumu ne? E, bunlara bakıp ona göre bir planlama yapacağız.
Tabii artık yarından sonra yeni bir sayfa açıyorsunuz ama e, sormadan edemeyeceğim.
Hmm.
Cornelius'un durumu nasıl? Çünkü erken sakatlandı, sağ omzunda ciddi bir sorun olduğunu gördük ama tam bilmiyoruz nedir durumu.
Kırık olmadığını e, bilgisi geldi. E, diğer oyuncularla ilgili e, şu an itibariyle sağlık e, kurulu e, bakıyor, kontrollerini yapıyor. Yarın daha net bir bilgi gelir bu konuyla ilgili. Bu akşam zaten burada kalıyoruz, dinleneceğiz. Çünkü toparlanmamız ancak olacaktır. E, onun için e, yarın döneceğiz. Döndükten sonra daha sağlıklı bir bilgi vermek sakatlar hakkında daha doğru olur.
Şöyle doksan dakikayı geriye sarsak e, nasıl bir karar aldıysanız aynı kararlar üzerinde gene sahaya çıkar mıydınız?
E, oyun oyun olarak e, kaybetmediğim bir oyunu iki maçta da kaybetmediğim ve oyunun hep içinde kaldığım bir durumda özellikle rakibin bir geçiş takımına karşı e, yediğimiz geçişten goller bu bizi üzmüştür. Yoksa oyunun bütününde veya devreye girdiğimiz anlarda belki maçın ikinci yarının başlangıcında golü atsak maç bir bir olacak. Oyun başka bir şeye seyredecekti. Olmadı. Bunların hepsi bir deneyim. E, geriye sarmaya gerek yok. İleriye doğru devam edeceğiz.
Teşekkürler hocam.
Sağ ol.
Ligde iyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler. Az önce sona erdi. Hemen soralım Antonio Nwakaeme. Evet, üç sıfırlık bir mağlubiyet. Aslında Trabzonspor iyi bir mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Biraz şanssızlıklar da var, sakatlıklar da var. iki birlik skor ve üç bir Avrupa'ya veda etti ne yazık ki. Neler diyecek?
So what do you want to say about this game? Because we lost three nil now and we had some, some injuries also, and also we needed some, some more luck today maybe. What do you want to say? Because we are saying goodbye.
Yeah, you know, uh, first of all, congratulations to A S Roma. They are a good team, you know. And also congratulations to my team. Even if we lost, we, we give a good fight. It's not easy to come out here, you know, to play against a good team like A S Roma. Uh, it's not one of our best game, but, uh, you know, it's all over now for us. We have to go back to the Turkish League and face the league and the Turkish Cup.
Öncelikle Roma'yı tebrik etmek istiyorum. Turu geçen taraf onlar oldular ve aynı zamanda kendi takımda tabii ki tebrik etmek istiyorum. Çünkü bugün bütün arkadaşlarımız iyi mücadele örneği gösterdiler. Kolay değil burada Roma gibi bir takıma karşı mücadele etmek. Belki en iyi maçımızı oynamadık ancak elimizden gelen bütün mücadeleyi gösterdik sahada. Şu an belki sizin de bahsettiğiniz gibi Avrupa'ya veda ediyoruz ancak elimizde Türkiye Ligi var, Türkiye Kupası var. Bundan sonuna kadar gitmeyi planlıyoruz.
Tabii şunu söylemek gerekir. Gerçekten Trabzon çok iyi mücadele etti. Belki ilk maç oranından çok daha iyi oynadı Roma Olimpiyat Stadyumunda. Tabii şanssızlıklar, özellikle Cornelius'un erken takımdan ayrılması sakatlanarak biraz e, takımın gidişatını da değiştirmiş olabilir mi ona göre?
So maybe we can say that you know in this second game we played much better than the first game, but you know injuries, maybe early injuries like Cornelius, you know, he leaving he leaving the pitch so early, maybe it affected the game. What do you want to say about this?
Yeah, first game we play good also. This game also we play good, you know. Like I said, you are playing against A S Roma. They are also good team. They are also experienced team. It's not gonna be easy. Yes, also the injury affected us, you know, starting from the, the first minutes. But, uh, it's football. What's, what can I say? We have lost, we have lost. We have to go home now and face the Turkish League.
Tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi erken sakatlıklar bizi biraz etkiledi ama daha önce de bahsettiğim gibi Roma takımına karşı oynuyorsunuz. Kolay değil bu tür deplasmanlar, bu tür maçlar. Ancak biz de elimizden gelen mücadele göstermeye çalıştık. Sizin de bahsettiğiniz gibi sakatlıklar, ilk dakikalarda gelen sakatlıklar tabii ki etkiliyor ister istemez. Ancak futbol böyle, futbol böyle bir iş, böyle bir oyun. Biz de şu an evimize geri döneceğiz ve Türkiye Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz.
Son bir soru, tabii eminim başarılı olacaktır. E, Roma için ne diyecek? İyi bir takım gördü mü kendisi?
What do you want to say about Rome? You know, because you saw a good team.
Yeah, they are a good team, you know. Uh, I was in, uh, I came to Rome, I think two thousand eight, two thousand eighteen, two thousand nineteen.
I was in Rome, you know, when I was I was young then, and uh, it's a good team, good city, also with a world-class coach. So what can you say? This is Rome. Congratulations to them.
Ben de, ben de daha önce Roma'ya gelmiştim zaten. Burada bulunmuştum. Daha önceki yıllarda iki bin sekiz iki bin on sekiz yıllarında da burada bulunmuştum zaten. Tabii ki iyi bir takım, tabii ki dev bir takımla mücadele ediyoruz. Kolay değil. Dünya çapında bir hocaları var, dünya çapında oyuncuları var. Kolay değil ama onları tebrik ediyorum. Sadece başarılar diliyorum.
Bize teşekkür ediyoruz.
Thank you.
E, katıldığı için. Evet. Evet, e, birazdan Mourinho gelebilir. Kendisini dinledik. Şu anda düşünceleri bu şekildeydi. Az sonra Mourinho'yu bekliyoruz ve teknik direktör Avcı'yı bekliyoruz. Ee, birazdan yine sizlerle olacağız diyorum Başkent Roma Olimpiyat Stadyumu'ndan.
Az sonra Roma'ya yine gideceğiz. Galatasaray Randers maçında Kerem, Barış Alper Yılmaz değişikliği var. Sarı kırmızılı takımda teknik direktör Fatih Terim'in hamlesi bu şekilde oldu. Trabzonspor'u konuşuyorduk hocam, sözünüzü kesmiştim.
Evet. Şimdi Trabzonspor baktığımızda iki maçta beş gol yedi, bir gol attı. İki maçta da Roma Trabzonspor'dan üstündü. Yani biz e, burada temenni değil tespit etmek zorundayız. Trabzonspor savunma anlamında ciddi eksikleri var. Savunmayı yalnız bireysel takım değil, grup savunmaları da oluşturur futbolda.
Evet.
Yani bireysel ve grup savunmaları özellikle sıkıntılı. Trabzonspor'un top kaybında ciddi saha içi yerleşimde e, ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ve bunu Siopis de mesela bugün gidermeye çalıştı. Şimdi ne oluyor biliyor musun? İki parçalı oyun her zaman söylüyorum. Trabzon bir dörtlü savunmanın önünde Siopis. Geçen sene bunu Berat oynuyordu veya Berat bu sene de oynadı Siopis gelmeden önce. Beşli bir konumlanma var. Beş de önünde oyuncu var. Şimdi iki tane beşli ile iki parçalı oyunla Türkiye Ligi'nde problemi çözersin. Ama Avrupa'da güçlü oyunlar lazım. Şimdi Roma niye daha böyle bir genç kadro, enerjisi yüksek takımı Jose Mourinho'ya emanet ediyor? Daha güçlü oyunlar oynamak istiyor. Bu güçlü oyunda denge oluşur. Nerede oluşur? Hem hücum hem savunmada.
Evet.
Hücum ama her zaman futbolda değerlidir. Savunma yapmak öyle çok çok yani zor bir eylem değildir futbol için. Esas eylem top ayağındayken. Yani işte üretebiliyor musun?
Üretebiliyor musun?
En önemli bu. Yani sıfır bir geriye düştükten sonra o farkı yaratabiliyor musun? Trabzonspor takımının en büyük sıkıntısı bu. İkisinin arasında denge yok. Ligde çözersin. Ama Avrupa'da bu dengesizlikle çözülürsün.
Evet.
Trabzonspor takımı geliyor bir tane diyoruz gol atıyor Roma atıyor. Ligde geldiği zaman onu atamıyorlar. O beceri, o kalite yok. O sıkıntı var. Ligde öyle onu tolerans e, bir şekilde e, senin hücumun saha içinde e, edebiliyor. Yani savunma zafiyetlerini, toleransını yapabiliyor. Hücumda çünkü daha böyle bireysel güçlü oyuncularım var.
Evet.
Yani kolektif yapıyla da belki dört dörtlük hücum edemiyor Trabzon ama bireysel oyuncularla problemi çözüyor. İşte en büyük sıkıntısı da ne oluyor? Daha böyle Yerleşimleri, konumlanmaları, saha içi düzenleri olan, koşan, genç, enerji takımları olan.
Bu arada gol geldi Patrick Van Aanholt.
E,
kırk sekizinci dakika Galatasaray bir birlik beraberliği yakaladı. Ryan Babel ceza alanına sokuldu. Koşuyu yapan vatandaşın önüne topu bıraktı. Van Aanholt uzak köşeye doğru çok sert ve düzgün vurdu. Galatasaray skoru bir bire getirdi. Nihayet beklediğimiz gol sarı kırmızılı takımdan geldi. Van Aanholt'un golüyle Galatasaray durumu bir bire getirdi. Burada Ahmet Hoca'ya döneceğim. Ee, Reha Hocam golü görecek, sonrasında da golle ilgili ondan yorum alacağım hocam. E, devreye golle başlamak hakikaten çok güzel oldu.
E, Morelman da Galatasaray'a çok şey katacak. Galatasaray'ın fazla olduğunu hep konuşuyoruz. Bazen önde sen baskıyı yaparsan rakip çıkmakta ne kadar zorlanır. Onu az önce gördük. Rakibin Galatasaray'dan kaliteli olmayışı belirli. Onların da bireysel hatalarını getiriyor. Galatasaray o hatalarda topu kaptı. Faul olmasına rağmen yardımcı hakem bayrağı çekmesine rağmen orta hakem avantajı oynattı.
İkinci gol şansı Diagne karşı karşıya. Diagne vurdu, kaleci kurtardı. Gerçekten kaçacak gibi pozisyon değil. Çok önemli bir şans. Gol sonrası hemen ikinciye yakınsınız ama Mbaye Diagne kaleciyi geçemedi. Carlgren'den de iyi bir müdahale geldi. Onu söyleyelim ama bu pozisyonların kaçmaması lazım. Mbaye Diagne yine ceza alanında vurdu. Top direkten döndü. Çizgiden geri geldi. İnanılmaz şeyler oluyor Kasımpaşa'da. Bir birlik beraberlik devam ediyor ama inanıyorum ki Galatasaray'ın üstünlük sayısı gecikmeyecek. Sarı kırmızıların baskısı sürüyor. Üst üste pozisyonlar var. Luyindama'dan pas Sacha Boey'e doğru. Savunma karşıladı. Berkan'da kaldı top. Acaba bir gol mü anlatıyoruz şu an? Ryan Babel'den orta geldi. Savunma karşıladı. Seken top Galatasaray'da yine. Patrick Van Aanholt çizgiyi zorladı. Yaptı ortasını. Arka tarafa açıldı top. Randers savunması topu uzaklaştıracak. Bir birlik beraberlikle oyun devam ediyor. Hocam mükemmel koşu Patrick Van Aanholt'tan.
tabii. Bir de bir de devre arası, yani gol atacak diye söylemiyorum.
Harika bir gol vuruşu izledik.
Biraz daha o set hücumunda dedim Patrick solda, sağda da Boey'nin daha fazla hücuma girmesi gerek dedik.
Evet.
Daha fazla hem Babel'de hücuma soktu, topu tuttu. Direkt ilk yarı mesela çok direkt hücumlar denedi Babel. Hiç yani Patrick'e alan açmamıştı. Birazcık açtı, hücumda da doğru pozisyon aldı. Patrick de golü attı. Yani hepimizin fikri zaten Galatasaray yani bundan sonraki süreçte yani gol goller de bulabilir. Futbol tabii garantisi yok ama dileğimiz bu. Zaten şu oyunun şu sekansını şu bölümde zaten maçı bitirebilirdi.
Evet.
Diagne iki tane üstte, bir tane çok güzel vurdu, direkten döndü, bir tane de kaçırdı. Yani şurada maçı bile koparabilirdi Galatasaray takımı.
Öyle bir anda ikinci yarının başında daha farklı bir yere gidebilirdi iş. Güvenç Hocam iyi bir ikinci devre başlangıcı geldi Galatasaray'dan. Ne dersiniz?
Zaten gol bekliyordum. Şeyde, ben Çakde'den bekliyordum. Kerem'den bekliyordum. Çıktı Kerem. Ama Şeyde gol atan çocuk da oradan kaleye nasıl vurdu? Orta yapacak zannettim. Ya kaleci çok zayıf. Yani o gol yenmez. Normal bir kaleci olsa.
Hocam iyi vurdu ya.
İyi vurdu da ya ben orta orta yapacağım.
Yani vurmasan kale, hocam vurmasan oraya gitmese bir de sol bek gol olmaz. Hem sol bek olarak iyi bir hücum, hücuma destek verdi.
Ama ben onu orada orta yapar zannettim. Oradan o kaleci o golü yemez. Bence yemez.
Hocam iyi, iyi,
Benim görüşüm
Çok iyi vurdu ama.
hocam iyi vurdu.
bu.
Çok iyi, çok iyi vurdu hocam.
Çok iyi vurdu hocam.
Ya iyi kötü vurdu demiyorum.
Heh.
Kötü iyi vurmasa zaten gol olmaz da o kaleci onu yememesi lazım.
Ne?
Neyse.